Hayırlı sabahlar. Dün bir miktar bahsettiğimiz hilafet mevzuunda biraz daha söyleyeceğimiz şeyler var. Gene Cemaatler kitabımızın son kısmında, son baskısında ilave ettiğimiz yazılardan devam ediyoruz. Şimdi Peygamber Efendimiz benden sonra hilafet 30 yıl devam edecek, ardından ısırıcı bir saltanata dönüşecek diyor hadis-i şerifinde. Bu hadis, hilafet kavramının ve misyonunun gerçek anlamını ve serencamını aslında özlü bir şekilde ifade ediyor. Hilafetle saltanatın farkı nedir? Çünkü ısırıcı bir saltanata dönüşüyor diyor 30 yıl sonra. Peygamberimizden sonra gelen dört halifeyi aynı zamanda reis cumhur olarak niteleyip, hakikat adaleti ve hürriyet şer'iyeyi taşıyan manay dindar cumhuriyetin reisleridirler diyen Üstad Bediüzzaman bu farkı anlatıyor. Dindar cumhuriyet, halka dayanan, halkla bütünleşen, halka hizmeti esas alan, hakiki hürriyet, hakiki adalet ve hürriyet şer'iye manalarının hakim olduğu bir yönetim. Dört halife dönemi böyle. Bediüzzaman'ın cumhuriyetle özdeşleştirdiği ve dindar cumhuriyet modeli olarak ifade ettiği gerçek hilafet bu. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve peşinden o çok kısa hilafetiyle Hazreti Hasan, Allah hepsinden razı olsun, hakkın azı çoğu küçüğü büyüğü olmaz <clears throat> ve bireyin hukuku kendi rızası olmadan feda edilemez diyerek adalet-i mahzayı esas alan bir hilafet anlayışının temsilcisi ve uygulayıcıları olmuşlar. Ancak ümmetin barış ve huzuru için halifelikten feragat etmek suretiyle büyük bir fazilet gösteren Hazreti Hasan'dan sonra hilafet, cemaat için fert feda edilebilir diyen anlayışın, adalet-i mahzadan uzaklaşan bir anlayışın eline geçerek saltanata dönüşmüş Emevilerle birlikte. Sonrasında da saltanat olarak devam etmiş. Bu saltanatın ısırıcı bir istibdat şeklinde tezahürüne Hazreti Hüseyin radıyallahu anh hürriyet şeriye kılıcını çekerek karşı koymak ve engel olmak istemiş ama ne yazık ki şartlar bu mücadelesinde muvaffak olmasına imkan vermemiş. Kerbela hadisesi, faciası. Üstad Bediüzzaman hürriyet şeriye kılıncını havale eyledi ifadesini kullanıyor. İşte bu ısırıcı saltanata dönüştükten sonra bu makamın amansız iktidar kavgaları verilen bir hedef haline gelmesinin de yolu açıldı. İşte Yezid'in o makama oturması Kerbela zulmüyle anılacak olan Yezid'in hadisteki ısırıcı saltanat ihbarını doğrulayan ilk gelişme oldu. Halifeliğin siyaset ve saltanat boyutunun dört halife dönemindeki asıl ve öncelikli olan iman ve İslam hakikatleriyle Kur'an ahkamını muhafaza misyonunun önüne geçmesi tarih boyunca çatışmalara sebebiyet verdi. Hilâfet, o makama talip olanlar arasında cereyan eden şiddetli mücadelelere konu oldu. Halifeliğini ilan edip de tanınmayanlar ya da bu ünvan elinden alınanlar, saray içi darbeler vesaireyle yahut göstermelik olarak halife gibi lanse edildikleri halde kukla durumuna düşürülenler hiç eksik olmadı. Siyasetin zaten tabiatında olan bir şey bu. Halifelik de siyasallaşınca ister istemez bunlardan nasibini aldı. Haddi zatında ümmet birliğinin sembolü olan veya öyle olması gereken hilafetin, ki öyle olduğu dönemlerde olmuş ama maalesef olmadığı dönemler daha fazla sanki. Hilafetin özellikle fetret dönemlerinde ümmet birliğinin sembolü olması gerekirken tam tersine bu ittihadı daha da tahrip edecek fitne senaryoları için alet ve istismar edilmesi konunun bir diğer boyutu. Nitekim Osmanlı çöküş sürecinde bunun ibretli örnekleri görüldü. Hatta Âl-i Beyt neslinden gelen bazı zevat dahi bu noktada dessas İngiliz siyaseti adına çok kötü kullanıldı. Ki halifeliği gene bir fitne senaryosu, bir provokasyon senaryosu olarak elinden tutan, elinin altında tutan İngiliz siyaseti var. Bunu da pusuda bekliyor, unutmayalım. Sonraki süreçte dahası hali hazırdaki sıcak gelişmelerin yaşandığı güncel hadiselerde de bunun yeni ve ilginç misallerini görmekteyiz. Mesela IŞİD örneği dün bahsettiğimiz. İşte Bediüzzaman'ın hilafet kavramını siyasetten ayırarak asr-ı saadet üzerinden iman hakikatleri eksenli bir zeminde yorumlaması, adalet, hukuk, hürriyet, meşveret gibi temel değerlerle tanımladığı Cumhuriyet gibi modern çağ ürünü bir yönetim sistemiyle buluşturup kaynaştırması, şahıs ve komite istibdadını reddederek şahs manevi öne çıkarması, bütün bu fitne projelerini boşa çıkaracak son derece sağlam ve sağlıklı bir yaklaşımın ifadesi. Tıpkı Mehdilik meselesinde olduğu gibi. Bu yaklaşım her türlü fitnede kullanılmak üzere ortaya sürülen, iddiası kendisinden menkul, halife ve Mehdi taslaklarının önünü keserken, ümmet birliğinin de yolunu açıyor. Ve burada tamamlayıcı bir bahis olarak Üstad 19. mektupta Mucizat-ı Ahmediye Risalesi'nde mektubatta hilafet niçin peygamber nesli olarak bu vazifeye herkesten çok daha fazla layık olan Ehl-i Beyt'te devam etmedi sualine cevap verirken diyor ki saltanat-ı dünyevi aldatıcıdır. Ehl-i Beyt ise peygamber nesli ise hakaik-i İslamiye'yi, İslam'ın hakikatlerini ve ahkam-ı Kur'aniye'yi, Kur'an hükümlerini muhafazaya memur idiler. Esas vazifeleri oydu. Hilafet ve saltanata geçen ya Nebi gibi masum olmalı, peygamberlerin özelliğidir günahsız olmaları, ya Nebi gibi masum olmalı yahut Hulefai Raşidin ve Ömer bin Abdülaziz Emevi halifeleri içinde bir istisna ve Mehdi Abbasi gibi harikulade bir zühdü kalbi olmalı ki aldanmasın. Şimdi bunlar hakikaten istisna örnekler, isimler dünyanın cazibesine aldanmadan o hilafetin gerçek manasına uygun şekilde vazifelerini yerine getirmişler. Ama daha sonraki dönemlerde Ehl-i Beyt neslinden gelen bir takım insanların kurduğu devletler yoldan çıkmış. Üstad bunun örneklerini Fatımi Devleti, Muvahhidin Devleti, Safevi Devleti gibi 3 tane örnekle veriyor. Buna mukabil Ehl-i Beyt saltanatı terk ettikleri zaman yüksek ve parlak bir surette İslamiyet'e ve Kur'an'a hizmet etmişler diyor Üstad. İşte bunların içerisinde Abdülkadir Geylani Hazretleri, Zeynel Abidin, <clears throat> Cafer-i Sadık, Ahmed Rufai, Ahmed Bedevi gibi büyük zatlar. Bunlar zirve şahsiyetler maneviyatta ve her biri birer manevi Mehdi hükmüne geçmiş, manevi zulmü ve zulümatı, karanlıkları dağıtıp envar-ı Kur'aniyeyi, Kur'an'ın nurlarını ve hakaik imaniyeyi, iman hakikatlerini neşretmişler. İşte Risale-i Nur da bu çizginin devamı olarak gelen bir hizmet tarzı. Üstad Bediüzzaman da hem peygamber neslinden gelen bir insan olarak hem de bu misyonu devam ettiren, 100 elimizde olsa ancak nura kafi gelir, topuzu tutacak elimiz yok diyerek siyasetle uğraşmayı kesinlikle reddeden ve iman hizmetine, Kur'an hizmetine odaklanan bir yol açmış, bir metot geliştirmiş. Aynen o Ehl-i Beyt misyonunun çağımızdaki tezahürü olarak. Onun için hilafet meselesi deyince bunları mutlaka ifade etmek gerekiyor ve işin siyasi provokasyon malzemesi yapılmaması açısından bu manaların çok kuvvetli bir şekilde vurgulanması lazım. Esas hilafet budur. Hilafet, devlet yönetmek, siyaseti ele geçirmek filan, yani bunlar değil. Esas hilafet, iman ve Kur'an hakikatlerine işin içine siyaseti karıştırmadan hizmet etmektir. Kur'an nurlarıyla insanları aydınlatmaktır, gönülleri aydınlatmaktır.
Evet, hilafet mevzunda çok kısa olarak söyleyeceklerimiz bunlar. Böylece bu haftaki yayınlarımızı da tamamlamış oluyoruz. Sözlerimizin sonunda artık Kurban Bayramı sürecine girdik. Yarın nasip olursa Arefe ve Cuma günü de bayramı idrak edeceğiz Allah nasip ederse. Tabi yine buruk bir bayram. Hac ibadeti sembolik olarak yapılıyor. 1000 kişi yurt dışından, Suud dışından katılımlara kapalı ve her zamanki her yıl o milyonlarca hacının toplandığı manzaralar bu sene olmayacak. Ama inşallah mana tahakkuk eder. Tekbirler her tarafta yine getirilecek ve gök kubbe tekbirlerle çınlayacak. Allah'ın ismi yüceltilecek ve bunun yanında işte koronanın getirdiği kısıtlamalar gene söz konusu. Gerçi Ramazan bayramından nispeten daha rahatız bu noktada. En azından camiler açık. Sosyal mesafe, maske vesaire gibi tedbirlerle bayram namazını ve gene cuma günü kılınacak olan cuma namazını inşallah idrak etmiş olacağız. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını, şerlerin, zulümlerin, bütün hukuksuzlukların sona ermesine vesile olmasını temenni ediyoruz, niyaz ediyoruz Cenab-ı Hak'tan. Ve son bir not olarak da kurban bağışları için henüz şu an itibariyle karar vermiş, tercih yapmış olmayanları bir kez daha hatırlatalım. Yeni Asya Vakfı ve Avustralya Nur Vakfı'nın kurban hizmeti devam ediyor. Yurt içi 1700 lira, yurt dışı Afrika'da, Afrika ülkelerinde oradaki muhtaç insanlara dağıtılmak üzere o kesilen hayvanların etleri. Bu yurt dışı kurban hisse bedeli de 650 lira. Bununla ilgili duyurular internet sitemizde, gazetemizde mevcut. Yani bunlardan o telefonlar vesaire, diğer irtibat adresleri, hesap numaraları, online bağış butonu vesaire, bununla ilgili bütün detaylı bilgiler mevcut. Takipçilerimizden hala karar vermeyenler, tercihte bulunmayanlar varsa onlara bu hatırlatmayı tekrar yapmış olalım. Allah kurban bağışlarımızı da inşallah kabul etsin. Hayırlı bayramlar diyoruz hepinize ve bayramdan sonra inşallah tekrar kaldığımız yerden devam etmek üzere salı sabahı Allah'a emanet olalım.